6 basamaklı 24A71B sayısının 36 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye bir sorumuz var arkadaşlar. Burada 36 ile bölünebilme kuralında öncelikle 4 ve 9'u kullanmalıyız. Burada 4'ten kalanımız 3 olmalı, 9'dan kalanımız da 3 olmalı sevgili arkadaşlar. Bunun için de şunu düşünmeliyiz. 4 ile bölünebilme kuralında son iki basamağına baktınız. Onlu sayılarda 4 ile bölünen kaç var? 12 değil mi? Fakat 3 kalanı verdiği için buraya 15 demeliyiz. Bundan 4 sonraki sayı da yani 719'da bu koşulu sağlayacak. Fakat arkadaşlar unutmamamız gereken nokta 4 önceki sayı yani 24A 711'de bu koşulu sağlayacaktır. O halde şimdi 4 ile bölümden 3 kalanını hallettiğimize göre 9 ile bölümünden 3 kalanını da halletmeliyiz sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle yapabiliriz burada. 3 kalanı istediğimiz için şuradaki 2 ve 1'i 3 kalanı olarak ayırsak sevgili arkadaşlar. Kalan kısmın 9 ile bölünebilmesi gerekir. 4, 7 daha 11, hatta şöyle diyelim. 4 artı 7 artı 1 artı A'nın 9'un katı olmasını istiyoruz sevgili arkadaşlar. O halde 4, 7, 11, 2 daha, 1 daha 12. 12 artı A eşittir 9K dediniz. Buradan A'yı 6 bulduk sevgili arkadaşlar. Yine 2 ve 1'i kalan olarak ayırdık. Kalan kısmı topladık arkadaşlar. 4 artı 7 artı 5 artı A 9'un katı olacak dedik. Bakın toplayalım. 16 artı A eşittir 9K dediniz. 9'un katı 18 olması için A'ya 2 verdiniz. Daha sonra yine 1 ile 2'yi kalan olarak ayırdık arkadaşlar. 4 artı 7 artı 9 eşit artı A eşittir 9'un katı dedik. Toplayalım burayı sevgili arkadaşlar. 13, 20 artı A eşittir 9K dedik. Buradan A'mız 7 olmalı arkadaşlar 9'un katı olması için. Bize A'nın alabileceği değerlerin toplamı sorulduğu için 6 artı 2 artı 7'den 15 demeliyiz. Doğru yanıt E seçeneği.